Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Sindirim sistemi ile ilgili bir soru var. Hemen sorumuza bakalım. Bakın iki tane deney düzeni hazırlanmış. Birincisi arkadaşlar pankreas öz suyu konuluyor. İkinci bitki özsuyu konuluyor. Kaplara ne var? Nişasta çözeltisi var. Diyor ki her iki tüpe önce diyor mavi renk oluştuğu gözlenmiş. Bir süre sonra rengin gittikçe kaybolduğu gözleniyor. Arkadaşlar Lugol konmuş ya bakın her iki tüpe. Lugol ne yapıyor arkadaşlar? Nişasta renk veriyor. Bakın nişasta artı Lugol mavi renk oluşmasını sağlıyor. Peki neden kayboluyor daha sonra mavi renk? Nişasta arkadaşlar sindiriliyor demek ki. Bakın nişasta parçalanınca bu sefer ne oluyor? Nişasta bulunmadığı için ortamda Lugol kimle renk verecek? Nişasta olmadığı için mavi renk kayboluyor. Bu ne demek ki? Demek ki bitki özsuyunda nişastayı sindiren enzim vardır. Nişastayı sindiren enzim vardır diyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar pankreas özsuyunda da biliyoruz ki amilaz enzim nişastayı sindiriyor değil mi? Bakalım diyor ki enzimin hücre dışında da görev yapabilir. Zaten bu olur. Tüpte gerçekleşiyor gördüğünüz gibi. Tüpte gerçekleşiyorsa burası hücre dışı zaten. Bunu söyleyebiliriz. Bitki ve hayvanları diyor nişasta sentezini sağlayan, nişasta sentezi değil ne demesi lazım? Sindirimi demesi lazım değil mi? Sindirimini sağlayan enzim. Burada nişasta senteziyle ilgili bir durum yok zaten. Bu yanlış oldu. Pankreas öz suyu ve bitki özsuyu nişastayı sindiren enzimler bulundurur diyor. Evet, bunu zaten söylemiş olduk. İnce bağırsak hücrelerinde enzimlerinden hangileri üretilir diyor bize. Safra karaciğerde üretiliyor ve biliyorsunuz koledok kanla beraber ince bağırsağa gönderiliyor. Yani ince bağırsağa şimdi salgı gönderen karaciğer var. İnce bağırsak. Aynı zamanda kim var buraya salgı gönderen? Pankreas var. Pankreas öz suyunu buraya gönderiyor. Şimdi arkadaşlar demek ki nasıl düşüneceğiz bakın. İnce bağırsakta bir enzim varsa safrada biliyorsunuz sindirim enzimi yok. Sindirim enzimi karaciğerden gelmiyorsa ya pankreas öz suyundan geliyor, sindirim enzimleri geliyor buradan ya da ince bağırsak duvarından salgılanıyor. Bakın pankreas üretilen enzimleri bilirseniz burada yoksa ne diyebilirsiniz? İnce bağırsaktan salgılanıyor diyebilirsiniz. Mesela hangi enzimler vardı pankreas öz suyunda? Amilaz vardı hatırlarsanız. Amilaz, lipaz vardı değil mi? Ondan sonra tripsinojen vardı. Tripsinojen, kimotripsinojen vardı. Kimotripsinojen. Şimdi arkadaşlar bu dört tane enzimi aklınıza tutun bence. Bunun dışında kalan enzimler arkadaşlar demek ki ince bağırsak duvarından salgılanıyordur. Dipeptitleri sindiren enzimler neydi bunun adı arkadaşlar? Dipeptidaz. Şimdi dipeptidaza bakalım. Pankreastan geliyor mu? Yok. Amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen. Demek ki arkadaşlar ince bağırsaktan salgılanıyor. Bunu alacağız. Disakkaritleri sindiren neydi? Maltaz.
Laktaz ve sükraz değil mi? Veya sakkaraz enzim. Peki pankreastan geliyor mu? Pankreas özsuyundan yok. Demek ki ince bağırsak duvarından salgılanıyor. Bunu da alacağız. Pankreas enzimlerini aktifleştiren diyor. Hatırlarsanız arkadaşlar bakın bu tripsinojen ve kimotripsinojen inaktif ya. Tripsinojeni kim aktifleştiriyordu? Tripsinojeni enterokinaz. Enterokinaz. Bu ne yapıyor? Tripsine dönüştürüyordu. Tripsin de arkadaşlar gidiyordu. Kimotripsinojeni aktifleştiriyordu. Kimotripsinojeni kimotripsine dönüştürüyordu. Peki enterokinaz enzimi pankreas özsuyunda var mı? Yok. Demek ki nereden salgılanıyor? İnce bağırsak duvarından salgılanıyor. Bunu da alacağız. Nişastayı maltoza sindiren enzim neydi bu? Amilaz. Bakın nereden geliyor? Pankreastan geliyor. Demek ki pankreastan geldiğine göre ince bağırsaktan salgılanıyor diyemeyiz. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ceyhan oldu. Öğle yemeğinde kırmızı eti yiyen bir insanın diyor sindirim sisteminde gerçekleşme sırası nasıl olur? Şimdi arkadaşlar ette ne var? Protein var. Bu proteinler arkadaşlar sindirim sırasını bir yazalım. Önce arkadaşlar proteinlere kim etki ediyor? Tabii ki midede pepsin etki ediyor. Pepsin biliyorsunuz pepsinojen olarak salgılanıp midede aktifleştiriliyor. Kim tarafından aktifleştiriliyor? Hidroklorik asit tarafından aktifleştiriliyor. Proteinlere pepsin etki ediyor. Bu neyi çeviriyor arkadaşlar? Pepton dediğimiz daha küçük proteinler, polipeptit dediğimiz biraz daha küçük proteinlere dönüştürüyor. Daha sonra arkadaşlar ince bağırsakta ne oluyor? İşte aktifleştirilen tripsin ve kimotripsin arkadaşlar. Kimotripsin neye çeviriyor bunları? Daha küçük arkadaşlar proteinlere dönüştürüyor. Daha küçük proteinlere dönüştürüyor. Devamında arkadaşlar aminopeptidaz ve karboksipeptidaz. Bunlar neyi çeviriyor arkadaşlar? Dipeptitlere ve tripeptitlere dönüştürüyor. Tripeptit. Daha sonra arkadaşlar dipeptidaz ve tripeptidaz. Bunlar arkadaşlar ne yapıyor? Aminoasitlere dönüştürüyor. Bakın şu kısım midede gerçekleşiyor. Şurası arkadaşlar nerede gerçekleşiyor? İnce bağırsakta gerçekleşiyor. Şimdi sıralama sorduğu için önce mideden başlayacağız. Besin maddesini diyor midenin iç salgı bezlerini, mide biliyorsunuz karma bez ya, ne yapıyor? Hormon salgılıyor. Bu bezler uyarılıyor. Gastrin hormonu ne yapıyor arkadaşlar? Mide öz suyunu artırıyor. Mide öz suyunda ne var arkadaşlar? Hidroklorik asit var. İşte pepsinojen var, değil mi? Mukus var, su var falan. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Hidroklorik asit pepsinojeni midenin içerisinde aktifleştiriyor. Bakın şöyle gidiyoruz. 1, 2, 3. Şu aşamayı geçtik şimdi. Geldik ince bağırsağa.
Ne salgılanıyor buradan? Tripsin ve kimotripsin nereden geliyor bakın? Pankreastan geliyor. Kolesistokinin ne yapıyor arkadaşlar? Pankreası sindirim enzimleri salgılaması için uyarıyor. Sindirim enzimleri salgılatıyor pankreasa. Daha sonra pankreas özsuyu arkadaşlar virüsün kanla beraber 12 parmak bağırsağına gönderiliyor. Yani önce hormon arkadaşlar burayı uyarıyor. Daha sonra zaten pankreas özsuyu salgılanmış oluyor. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Adana olmuş oldu. İnce bağırsak virüsleri tarafından emilen yağ asitleri ve gliserolün diyor bir kısmı epitel hücrelerinde yeniden trigliserit haline geliyor. Trigliserit de proteine kaplanarak şilomikron adı verilen suda çözünür damlacıklar oluşturuyor. Epitel hücreleri egzositoza terk eden şilomikronlar diyor. Kalbin sağ kulakçığına hangi yoldan geliyor diyor bize. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim bakın. Şurası diyelim ki kalbimiz. Şöyle burası sağ kulakçık. Sağ kulakçık. Buraya arkadaşlar ne bağlanıyor bakın. Üst tane toplar damar bağlanıyor. Bir de alt tane toplar damar bağlanıyor şöyle. Bu üst ana toplar damar. Üst ana toplar damar. Şimdi arkadaşlar diyelim ki burası ince bağırsak. İnce bağırsaktan besinler kana karışıyor. İnce bağırsak. İki yol var zaten. Bir tanesi lenf yolu arkadaşlar. Burada zaten bize onu soruyor. Bakın lenf kılcallarıyla emilen bazı besinler bu yoldan gidiyorlar. Bakın önce yağ asidi ve gliserol arkadaşlar burada ne oluyor? Birleştirilip yağ dönüştürülüyor buradaki epitel hücresinde. Daha sonra yağın etrafı arkadaşlar kolesterol ve proteinle kaplanıyor. Protein ve kolesterolle kaplanıyor. Buna işte şilomikron deniyor. Şilomikron. Daha sonra arkadaşlar bu şekilde lenf üzerinden dolaşıma katılıyor. Bakın şurası lenf kılcalları, lenf kılcalları, lenf toplar damarı derken arkadaşlar lenf düğümleri var şurada. Lenf düğümleri şöyle. Daha sonra arkadaşlar peke sarnıcı var burada. Peke sarnıcı, göğüs kanalı, göğüs kanalı. Bu nereye bağlanıyor arkadaşlar? Zaten lenf arkadaşlar nereye bağlanır? Toplar damara bağlanır. Bakın üst tane toplara gelen şu damar. Hangi damar arkadaşlar? Sol köprücük altı toplar damar. Sol köprücük altı toplar damar. İşte bu yol arkadaşlar nedir? Lenf yolu bakın. Lenf yolu. Bakın şurası lenfin kana karıştığı ilk yer. Sol köprücük altı toplar damarı kan damarı yani. Ama şurada çizdiklerimiz lenf damarları. Bakın bunlar sorarlar size. Daha önce ÖSYM sormuş zaten. Demiş ki işte bu lenften emilen işte atıyorum işte adek vitaminleri de buradan gidiyor ya. İşte A vitamini demiş. Kana nerede ilk defa karışıyor? Nerede? Sol köprücük altı toplar damarında.
Diğer yolda arkadaşlar bakın şu yol karaciğer üzerinden gidiyor bazı besinler. Şu damar hangi damar? Arkadaşlar bu kapı toplar damarı. Buradan gidiyor bazı besinler. Kapı toplar damarı. Devamında zaten karaciğer üstü toplar damarından gidiyor. Karaciğer üstü toplar damarıyla alt ana toplar damardan kalbin sağ kulakçığına gidiyor. Alt ana toplar damar. Kimler buradan gidiyor? İşte glikoz, ondan sonra fruktoz, galaktoz filan. Yani karbonhidratların monomerleri, amino asitler, B ve C vitaminleri, su ve mineraller de buradan gidiyor arkadaşlar. Büyük bölümü yani su, mineraller. Kısa zincirli yağ asitleri de buradan gidiyor. Yağ asidi, gliserol yağ olarak işte dedik ya karışıyor. Lenf tarafından adekte arkadaşlar aynı şekilde lenf dolaşımına katılmış oluyor. Mesela şurada soruluyor. Diyor ki işte burada glikoz emildi kan yoluyla. İşte yağ asidi, işte gliserol buradan gitti ya. En erken nerede buluşabilirler? Bakın sağ kulakçıkta buluşabiliyorlar değil mi? Birisi buradan gidiyor, birisi buradan gidiyor. Sağ kulakçıkta en erken bir yere gelebiliyorlar. Bize şunu soruyor buradan. Lenften gidenler sağ kulakçığa hangi yoldan gider? Bakın lenf kılcallarıyla emilecek, değil mi? Ondan sonra lenf toplar damarı. Burada ne var? Peke sarnıcı var. Bakın peke sarnıcı 2. Sonra göğüs kanalı. Bakın lenf damarları bunlar. Göğüs kanalı. Nereye bağlanacak? Sol köprücük altı toplar damarı 4. Sonra nereye bağlanacak zaten? Üst ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına gelecek. Üst ana toplar damar 5. Karaciğere zaten uğramıyor değil mi? Karaciğere uğraması için ne olması lazım? Buradan gitmesi lazım. Yani şu ikinci yol kan yoluyla kana karışmış olması lazım. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Denizli olmuş oldu. Videoları beğenip yorum yazmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.